Türkiye'de yavaş yavaş yaz aylarına veda ederken sezonun ilk balıkları da Gaziantep'te tezgahlarda yerini almaya başladı. İşte yeni sezonda tezgahlara inen balıkların güncel fiyatları.
Gaziantep'te yaz mevsimine veda edilirken balıkçılar av yasağının sona ermesiyle tezgahlarını sonbaharın ilk balıklarıyla doldurdu. Tezgahlarda en çok ilgi gören balık ise palamut oldu. Balık bolluğu nedeniyle fiyatlarda da düşüş gözlemlendi. Gaziantep'teki tezgahlarda hamsi, çupra, levrek ve palamut gibi sezonun ilk balıkları satışa sunuldu.
12-13 çeşit balığımız var şu anda. 12-13 çeşit olmasının sebebi Akdeniz daha şu anda balık av yasağından kalkmadı. Ayın 15'ten sonra balıklarımız tezgahlarımıza daha taze, daha güzel, daha ucuz şekilde gelmeye başlayacaktır. Şu anda 15 çeşit balığımız var. Fiyatlar giden seneye eşdeğer bir durumda. Sadece nakliyeden biraz yüksek oluyor. O da tüketiciye yansıyor. Yani fark eden bir şey yoktur. Biz giden senede tezgahta 130 lira, 150 liraya hamsi sattığımızda bu sene de aynı şekilde tezgah sezon açılışımızı 130 lira, 150 liradan satışımıza devam ediyoruz.
Fiyatlar geçen seneye kıyasla fazla değişmezken nakliye maliyetlerindeki artışın tüketiciye yansıdığı belirtildi. Hamsi kilogramı 130-150 lira, çupra ve levrek kilogramı 360 lira, barbun 250 lira ve palamut ise tanesi 90 liradan alıcı buluyor. Balıkçı Uğur Bilici, palamut avının bereketli başladığını ve sezonun genel anlamda verimli geçmesini beklediğini ifade etti.
Müşterinin ilgisi şu şekil, hayat pahalılığı ve işte etin yüksek olmasından, tavuğun biraz şu anda tüketim yüksek olduğundan dolayı, yüksek fiyat olduğundan dolayı balık şu anda uygun mesela. 1 kilo balık 130 lira, 4 kişilik bir aileye yetiyor. Yani fazlalıkla yetiyor, yani rahatlıkla yetiyor. 5-6 tane mesela ekmek arası 1 kilo hamsi de biz ekmek arası dürüm olarak satıyoruz burada. Yani rahatlıkla yetiyor. Efendime söyleyeyim, hamsimiz şu anda biraz palamuttan dolayı altta kaldı. Ama mesela diğer balıklarımız efendime söyleyeyim çeşidi olarak yani geniş bir kapasite sahip. Çünkü Akdeniz ve Marmara'da aynı eşdeğer balıklarımız çıktığından dolayı balıklarımız şu anda ucuz. Mesela barbun 250 lira, efendime söyleyeyim lidaki çupra dediğimiz 250 TL. Palamutumuzun tanesi 90 TL'ye geliyor. Uskumru'nun kilosu 160 TL'ye geliyor. Hamsimiz var, güzel hamsimiz var, 150 TL'ye geliyor efendimiz. Et sardalyamız var, çok proteini yüksek bir balık. 150 TL'ye, 140 liraya gidiyor tezgahta şu anda. Tercih müşterilerinin en çok yani büyük balıklar oluyor. Dip balıkları fazla istemiyorlar.